Yani. Hazreti Talha haklı olaraktan konuyu buradan ele aldı. Şimdi o arada tabii bazıları geldiler, dediler ki sen Hazreti Osman'ın amcaoğlusun, aşere-i mübeşşereden cennetle müjdelemiş bir zatsın, şimdi halife de kalmadı, ortalık karışmasın, sen elini şey yap, uzat efendim, sana biat edelim gibi bazıları çıktılar. Hazreti Talha dedi ki meşvere kurulup istişare olmadan öyle sizin bana biatınızla bu iş olmaz. Sahabe bunlar büyük insanlar tabii, böyle önüne gelen lafıyla hareket etmez. İstişare kurulacak. Bazıları dediler ki ya şimdi bu kadar binlerce adam Mısır'dan, şuradan, buradan, dağdan, bayırdan toplandı, geldi Hazreti Osman'ın evinde şehit etti bunlar. Bu fitneyi kim sürükledi, buraya getirdi? Şimdi bu millet geri dönecek. Efendim kim öldürdü diye kimse sormayacak. Ondan sonra bu kargaşanın önü alınır mı? Bu ümmette güvenlik kalır mı yani? Halife evinde şehit edilip de hesabı da sorulmazsa bunun güvenlik sorunu var zaten. İslam'ın güvenliği tartışmaya açılır. Dolayısıyla bütün millet iş istediğini yapmaya başlar. Yani bu haklı bir konu. Ondan sonra efendim o arada birisi Hazreti Ali Efendimiz'e biat etmek üzere sahabeden birisi müracaat etti. Hazreti Ali Efendimiz tabii haklı olarak biatı kabul etti. Çünkü hakkıdır, sırasıdır, hakkıdır. Efendim biatı kabul etti. Efendim Beytülmal hazine açılarak işte taksimat yapılacak, işte işler yürümüyor. Hazreti Osman şehit edilene kadar muhasara altında memleket perişan olmuş. İşleri düzeltmeye başladı. Bu arada insanlar Hazreti Ali'ye biat ediliyor duyunca Talha'yı bıraktılar radıyallahu anh, yani onun yanında bazıları vardı fakat o zaten meşvereye havale etmişti. O herkes duyan efendim Hazreti Ali Efendimizin yanına geldi ve biat tamamlandı. Yani herkes biat etti. Hazreti Ali Efendimiz Talha ile Zübeyir radıyallahu anhuma'ya haber gönderdi. Dedi ki herkes bana biat etti. Sizin biatınızı istiyorum. Öyle ya, ihtilaf çıkmasın. Onlar da biat ettiler. Yani Hazreti Talha ve Zübeyir Hazreti Ali Efendimiz'e ne yaptılar? Biat ettiler. Fakat sonradan Osman'a yardımcı olunmadı. Hazreti Osman evinde şehit olunurken yani bir müdafaa yapılamadı doğru dürüst. Şimdi de böyle bir durum oldu, yani yapanın yanına kâr kaldı gibi bir durum oluyor. Katil bulunmadı, kısası yok. Nasıl olacak diye pişman oldular. Dediler ki Hazreti Ali Efendimiz'e, Hazreti Osman'ı şehit edenler bulunup kısas yapılacak. Şart koşuyoruz. Haklı mı bu talep?
Yani size soruyorum, haklı mı bu talep? Haklı kardeşim. Bir halife şehit edilmiş evinde. Bu yani normal bir Müslümanı bile öldürene kısas varsa, yani Hazreti Osman'ı öldürenler, bir insanın kanında kaç kişi müşterekse zaten, kaç kişi bir anda balta, efendim mızrağı soktuysa, darbe yaptıysa hepsi de kanda müşterektir onlar. Hep kısas yapılacak değil mi? Hazreti Ali Efendimiz buna cevap veremedi. Şimdi niye cevap veremediye gelince, şimdi bakalım. O da haklı. Neden? Katil malum değil. Kargaşa içerisinde bir izdihamla vuran çıktı. Katil, bu önemli bir konu, kısas. Adamı öldüreceksin suçlayarak, sen yaptın diyeceksin. Katil bilinmeyince, kalabalık olunca Hazreti Ali Efendimiz baktı ortalık çok karışık. Tehir edilmesi ve işin netleşmesine havale etti. O da haklı mı? Haklı. Çünkü neden? Şu öldürdü bilinmiyor. Bunu da incelemek için şahitler dinlenmesi, ona sorulacak, bunu dinlenecek. Yüzlerce binlerce kişi kuşatmada vardı evinde. Yani bu içeriye girenler kimler, girebildik, bunlar bulunması lazım. Bunun üzerine Talha Zübeyir izin istediler, biz Ömre'ye gideceğiz dediler. Hazreti Ali Efendimiz de onlardan bazı sözler aldı. Yani bu işi karıştırmayalım, ben bu işi bulacağım, edeceğim. Yani bu şekilde bir izin verdi. Onlar Ömre'ye giderlerken Ayşe anamızla karşılaştılar. Şimdi Ayşe anamızla Osman'ın kanı ne olacak diyor. Bunlar da Osman'ın kanına meraklar, katilleri yakalamak istiyorlar. Yala İbni Ümeyye vardı. Hazreti Osman'ın San'a'da, Yemen San'a'da tahsildarı ve valisi. Bu zat da çok Hazreti Osman'ı sever. Hazreti Osman da onu çok sever. Çok da mal mülk sahibi, servet sahibi, zengin bir mübarek imiş. Şimdi Hazreti Osman Efendimiz de biliyorsunuz çok yumuşak olduğundan, çok cömert olduğundan, tabii ki cömert insanı, yumuşak insanı herkes sever mi? Sever. Şimdi Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam, ümmet kimi çok seviyordu? Harun Aleyhisselam'ı çok seviyordu çünkü Harun Aleyhisselam yumuşaktı. Musa Aleyhisselam lazım peygamberlerden ama sevilmezdi pek. Yani halk kendi ümmeti içinde. Neden? Sert. Sert ama haklı. Haksızlığa değil ki, haklı. Tamam ama milletin bir tabiatı vardır diyorum. Milletin ha. Bu millet yumuşak adamları seviyorlar. Böyle iyi huylu. Şey. Dolayısıyla Hazreti Osman Efendimizin kanından çok üzülen oldu yani. Çünkü çok iyilik yapmış insanlara, cömert insan, hepsi üzüldü yani. Bu şimdi bu kan yerde kalmaması lazımdır. O da Ömre'ye geldi. Ömre'de buluşunca bunlar 400 bin dinarlık bir yardım koyarım ben bu işe. Bu katiller bulunup kısas yapılması için size destek. Ya bu bayağı bir mesele.